Ananı. Oh. Herkese merhaba dostlarım, ben MemocanRe. Bugün sizlerle birlikte Broken Script adlı modu oynamaya çalışacağız. Yani yeni bir seri diyebiliriz. Eğer bu seri beğenilirse devamı tabii ki de gelecek. Beğenilmezse yapmam belki. Ama belki bu modda eğlenebiliyorum yani. Korkunç olduğu için eğlenceli de olabiliyor. Onun dışında Zoocraft serisi de devam edecek tabii ki de. Ama bu seride başlamış bulunmaktayız. Büyük ihtimal bir bölüm Broken Script, bir bölüm Zoocraft, böyle böyle devam ettiririm. İkisinden biri bitene kadar. Sonra eski düzene dönmüş oluruz. Her neyse. Şimdi arkadaşlar niye bu ekranda başladım derseniz, hatırladığım kadarıyla önceden Broken Script oynadığımda böyle bir ekran vardı. Hani bu Broken Script asıl modu değil, hani sansürlenmiş modu falan filan diye. O yüzden ben şimdiden burada açayım dedim. Belki öyle şeyler gelir. İlk önce oyun içinde herhangi bir hile yapamadığımız için burada ben oyun kurallarından öldükten sonra envanteri koru şeyini açacağım. Çünkü arkadaşlar çok zor oluyor yani. Durmadan herhangi bir yerde null geldiği için beni öldürdüğü yapamıyorum onu. Şimdi ismimizi de Korkunç Emo koyalım. Böyle bir isim olsun. Hemen başlayalım bakalım nasıl bir şeyler çıkacak karşımıza. İnşallah bu Broken Script modu doğru düzgün çalışır. Çünkü önceki Broken Script modları da birkaç tanesini denedim. Fakat hiçbirinde doğru düzgün saf Broken Script yoktu. Böyle hep yan modlar vardı. Ben de onlarla da uğraşmak istemiyorum açıkçası. Direkt ben oyunu oynamak istiyorum. Evet, başlamış bulunmaktayız. Şu görüş açısını biraz açalım. Arkadaşlar normalde gece 10'da çekecektim bu videoyu. Biraz korkunç olsun diye. Sonrasında videoyu erken paylaşırdım hatta diye düşünmüştüm. Ama sonrasında açıkçası götüm yemedi. <laughs> O yüzden ben ne olur ne olmaz sabah çekeyim dedim. Çünkü korkuyorum ben açıkçası böyle korku modlarından falan. Bildiğim kadarıyla Broken Script zamanla açılıyor yani zamanla korkunç oluyor. Hatta arkadaşlar korkma derecemi şöyle söyleyeyim. Ben normalde tek başıma Minecraft bile oynayamıyorum. Eskiden hatta Herobrine'dan korkuyorum diye arkadaşlarım benden çok dalga geçiyordu. Yani öyle nedense Minecraft'ta korkuyorum. Korkunç geliyor Minecraft bana tek başıma. Küçükken galiba ben Minecraft'ın çok eski sürümlerini oynuyordum. Daha açlık barı bile yoktu. Dümdüz dünya vardı. O sürümlerde videolarını izliyordum. Kocaman Steve falan geliyordu adamlara. Tabii ki de modla yapılıyormuş. Sonradan öğrendim de. Herhalde oradan korkmuşum diye kaldı bende. Sebebini bilmiyorum. Bu ne? O K R. Böyle daha korkunç geliyor bana, <laughs> sebebini bilmiyorum ama. Neyse bir taş eşyalar yapalım biz hemen. Abi mağaralara falan hiç girmek istemiyorum ya. Var ya videoda olmasam asla girmem yani bu tarz korkunç şeyler. Korkunç değil aslında ama ben çok korkuyorum bunlardan. Her neyse. Allah'tan yanımızda kuşlarımız olduğu için bir nebze de rahatlıyoruz. Zaten sabah kaç şu an saat 11 ya da 12 olması lazım. Ona rağmen korkuyorum. Bir de akşam çekseydim Allah bilir ne olurdu halim. Normalde bir arkadaşımla oynamayı planlıyordum biraz daha rahat olayım diye. Ama bu Broken beraber oynayınca galiba mod biraz bozuluyormuş. Yoksa yanımda biri olsa asla korkmuyorum bu tarz şeylerden. Tabi bildiğim kadarıyla birkaç bu oyunda Null adlı karakteri kızdırabiliyoruz. Öyle birkaç tane şey var. Mesela birazdan deneyeceğim bir tanesini. Oyundan atmaz inşallah. Hem bir ısınma aşaması olur. Mesela who are you? Hayır. Where are you?
Bunu falan yazınca mesaj gönderiyordu falan diye hatırlıyorum. Çünkü önceki oynadığımda denemiştim ve olmuştu. Tabi spamlamak da gerekiyor olabilir. Neyse biz bir ev yapalım şöyle bir odunlardan. Normalde ben ilk Minecraft oynadığımda hani düzenli şekilde oynamaya başladığımda 3-4 yıl önceydi. Ve ilk evimi mağaraya yaptım. Hatta başta nasıl hayvan getireceğim falan bilmiyordum. 1.12'de mi ne oynuyordum ben o zamanlar. 1.15 1.16 vardı ama bilgisayarım <laughs> kaldırmıyordu galiba. O yüzden oynayamıyordum. O sürümlerde falan böyle game mode'la koyun getiriyordum evime. Spam ediyordum direkt. Hala hatırlıyorum. O dünyayı bulsam belki de bir video yapabilirim onun hakkında da. Biraz zor gibi. Eski kaç tane bilgisayar değiştirdik. Zor biraz onu bulmam. Oğlum şuna bak, demir koyma sesi geliyor bildiğin. Yürüme sesine bak. Aslında bak şöyle bir ev de yapabilirim. Burayı kapatırım. Giriş çıkış. Üstü de kapatırım. Aynen ben böyle garip bir ev yapacağım. Benim normal ev yapma alışkanlığım pek yok. İlla böyle garip şeyler yapacağım. Nedeni bilmiyorum ama asıl böyle yaptığımda aslında korkunç oluyor. Çünkü alışılmışın dışında ya. Korku şeyleri de alışılmışın dışında olur mantıken. Ben ne kadar korkarsam o kadar eğlenirsiniz belki. O kadar videoya malzeme çıkabilir. O yüzden devam. Korkanın çocuğu olmaz. Aslında kömür bulsam iyi olurdu. İlk önce meşale lazım olacak. Hani ilk bölümden ev yapacağım çünkü. Yani tek evde güvende hissedebiliyorum. <laughs> Şöyle bir kapı girişi yaparız. Taraftan da giriş olsun. Domuz arkadaşımız olsun mu? Ne dersiniz? Ama onu nasıl getireceğim şimdi? Buraya da bir tane. <laughs> Neymiş ya? Şuraya koy. Tamam. Şimdi hemen bir fırın yapmalıyım. Ama biraz odun kasam daha iyi olur gibi. Gece olmadan önce. Abi kapı sesine bak ya. Kaç yıl önceki Minecraft. Bir de benim sıkıntım o yani. Ha belki de beta sürümlerinde ilk defa oynadım. Ondan sonra bir daha 1.15'te 1.12'de falan oynadım. Ara sürümleri hiç oynadım hatırlamıyorum. O zamanlar tabii ilk oynadığımda bilmiyordum hiç nasıl dünyayı açacağım falan. Yani abi vardı. Bana yardım ediyordu hep. Ya biraz şöyle uğraşalım ya. Aha, I am. Korkunç değilsin abi. Biraz uğraşalım onunla. Dur, who are you yazsak. Acaba bir cevap verecek mi? Chat'e yazsa alt. Hop. Ben geceleyin kapıları da kapatacağım normal. <laughs> Önüne blok koyacağım. Fırın. Biz biraz daha evimizi düzenleyelim. Orada bir şey var lan. Dur yemeğimi alayım gideceğim oraya. Orada ben bir şey gördüm. Ben orada bir şey gördüm. Anası. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Şimdi sakin oluyoruz. Görüş mesafesini arttırıyoruz. Şöyle. Sakin oluyoruz. Sinirlerimize <laughs> hakim oluyoruz. Bak bak ben orada bir şey gördüm kral. Şimdi ben orada bir şey gördüm. Ondan da gece oluyormuş. Neyse bir şey yokmuş gibi davranalım ve evimize geri dönelim. Evim nerede lan? Şuraya bir tane. Şuraya bir tane. Abi ben böyle kalmayı planlıyorum. <laughs> Daha yapabiliyor muyuz? Evet, izin vermiyor. Buraya bir şey koysak da bari pişsin, aydınlatsın <laughs> şurayı. Evet, koyacak hiçbir şeyimiz yok. Madene inelim var ya. Meşale yap ya. Oh, bu meşaleler daha da korkunç yapıyor oyunu. Çünkü hani ben alışmışız ya böyle. Ne bileyim daha korkunç yapıyor gibi geliyor aslında. Mağarayı. Aslında normal Minecraft olarak da düşünebiliriz yani. Sonuçta 1.20 sürümünde mi ne? O kadar eski bir sürüm değil. Sadece görünüş eski. Bu ne lan?
Ne kral? Bakır. Normal bakır. Niye böyle gözüküyor ki? Herhalde eski sürüm oldu. Hani eski sürüm <laughs> görünümünü vermek için böyle bir şey yapmıştım. Abi yine korkunç geliyor ama. Sen şuradan aşağı siyah bir varlık iniyor. Ben niye böyle şeyler düşünüyorum? Daha korkutucu yapıyorum kendim için. Bir damla sesi geldi kral. Mağara bulduk galiba. Ananı. Oh, oh. Anlıyorum. Aa, hay yazalım bir. <laughs> Hay yazarsa altımız. Hay, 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 hay. Ayak sesi geldi. Benim dışımda. Abi korkuyorum. Kaçtayız biz? 66. Ha, buralarda bir yerde mağara var. Abi bende demir yok, bir şey yok. Ben nasıl çıkacağım bu iskeletin karşısına? Allah Allah. Neyse bunları kırarak bir yere varabilirim diye düşünüyorum. En azından. Yani yok. Null falan yok. Öyle arkadaş olarak geldi diye düşünelim. Rahatlayalım. <laughs> Rahatlatalım kendimizi. Aslında o arkadaş kötü bir insan değil. Öyle oyunumuzu bozmak isteyen falan biri değil. Ya nereden çıktı bu buruk ya? Korkunç. Ben direkt inmek istemiyorum çünkü indiğim gibi öleceğim. Oh. Zombi sesinden korkar oldum ya. Video birazcık uzun olmuş. Son kozumuzu oynayalım. Sonra videoyu kapatalım. Diğer <laughs> bölümde görüşmek üzere derim falan. Korkunç oluyor. Konuştukça korkunç oluyor. Şimdi burada siyah bir şey çıkması yok mu? Ben niye kendimi korkutuyorum ya? Bak kapıyı açtım ya. Daha korkunç. Bir de her tarafta ağaç var. Hiçbir şey göremiyorum. Şunları yok etmem lazım. Buradan siyah bir şey gelmesi yok mu? Yeter, düşünmek istemiyorum. Bence güvendeyim burada. Ben güvende olduğumu varsayıyorum. Her neyse ben son kodumu da oynamak istiyorum. Ve Null'u biraz kızdırmak istiyorum. Şöyle. Allah. Ne oluyor? <sighs> Birazcık korktum açıkçası. Oyundan attı. Oyundan çıkılmıyor zaten normal olarak. Biz bir girelim bakalım tekrar dünyaya. Ölmüşüz. Şaşırmadık. Ben orayı nereden bulacağım dostum? Bana böyle bir şey yaptın da. Ben nereden bulacağım orayı? Neyse biraz korkumuzu yendik gibi düşünebilir miyiz? <laughs> Wow. Rahatlatıcı müzik çalıyor. Merhaba Creeper dostum. Valla bunları görmeyi özlemişim ya. Korkutucu gelmiyorlar zaten onlar. Evimizi bulduk en azından. Evet, burada bir yerde yakaladı beni. Ah, flash TV oyunculuk. Her neyse arkadaşlar, ben birazcık korktum, o yüzden evime sığınıp kaçmayı planlıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu Broken Script eğer beğenirseniz böyle hani diğer bölümlere daha da hızlı gelecek. Ve yorum atarak ya da like atarak, abone olarak bunu belirtebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.